Ve kâle Semerkandi rahimehullah, Semerkandi Hazretleri buyurdu, rahmeten lil alemin ne demek? Yani lil insi vel cin, bütün alemlere, insanlara, cinlere rahmet demek. Ve kîle li cemi'il halk, bütün kullar girer buna. Niçin? Lil mümini rahmeten bil hidaye. Allah mümine rahmet yaptı, mümine vaaz ediyor, yol gösteriyor. Ve rahmeten lil münafık, münafığa da rahmet yaptı. Niçin? Bil emani minel katli. Münafık ağzından Müslümanım deyince malını canını kurtarıyor. İçinden gavurluğu gizlese de Resulullah ne buyurdu? Biz zahire göre hükmederiz. Müslümanım diyene Müslüman muamelesi yapılacak. O zaman kelime-i şehadet getiriyor, Müslümanım diyor. O da öldü, ölümden kurtuluyor. Medine'de ne kadar münafık vardı? Öldürülüyorlar mıydı? Ve rahmeten lil kafir. Allah kafire de rahmet yaptı. Neden? Bir tehiril azab. Azabı geciktirdiğinden. Şimdi yoksa dünyada hiçbiri yaşayamayacak, hep helak olacaktı. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine azapları nereye kaldı? Ahirete kaldı. Öbür ümmetler dünyada da yaşayamadı. Battı gittiler. Ama bu ümmetin gavuru bile yaşıyor. Rahmeti anlıyor musunuz meseleyi? Ha. Hatta Kâle İbn Abbas radıyallahu anh. İbn Abbas buraya mana verdi. Ve rahmetül lil müminin ve lil kafirin. Kafirlere de rahmet olur. Neden? İz'ufu mimma asabe gayrahum minel ümemil mükezzibe. Diğer yalanlayıcı ümmetlerin başına neler geldi? Bu ümmetin gavurlarına o bile gelmedi. Niye? Hesabı Allah Teala ahirete bıraktı. Niye birden azap etmiyor bu ümmette? Çünkü Resulullah dua etti. Ya Rabbi, belki bunların sulbünden sana şirk koşmayan çocuklar doğabilir. Onun için bunların kökünü kazıma, belki çocuklarından inanan gelir. Görüyor musun?